Her şey Etiyopya halkı için arkadaşlar. Hepsini gazla zehirleyeceğim yani.
Çok iyi insanlarız biz. Dünyanın üstünde gerçekten de Hearts of Iron 4 yazıyormuş, doğru mu?
Kanka şeye kadar yazıyor. Yani şöyle 1821'e kadar EU4 yazıyor. Ondan sonra değiştiriyorlar. Alman'a biz de alacağız kardeşim.
Tabii. Hop mis.
Sen koş.
Bu da gitti.
Öldü. Evet, Waterloo yapmamız gerekmiyor mu artık? United Kingdom was annexed diyor kanka.
Heh. Tamam.
Kanka bak Allah.
Allah rahmet eylesin. Oğlum Amerika'ya baksana, Amerika yok direkt. Amerika varmış. Aha.
No.